Oğlum, sen biraz sen korkutuyorsun seni seni sanki. Rüzgar ablam, sakin ol. O değişik sesler çıkartıyor. E nasıl işte? Miyavla bakayım değişik Ya, sevin beni diye yatıyor. Sevelim ya, ne olacak? Rüzgar, sevelim mi birazcık? Annem göğsümüz önümüzdür. Rüzgar... Rüzgar, öyle yat yat, tamam. <laughs> Bir daha seve bakalım. Annem, zorla yatırma hayvan. Öyle yapma. <laughs> Burada bildiğin sen beni diye dolaşıyor. Bak ya, acıdı mı? <gülüyor> <gülüyor> Rüzgar istemiyor seni. Vallahi istemiyor yani. Tırnaklarını, tırnaklarını, tırnaklarını çıkarttı. Ya. Kimi istiyorsun? Söyle bakalım. Rüya mı sevsin seni ben mi? Kapıya girmek istiyor. İçeri giremezsin oğlum. Ben mi seveyim? Kapıya. Gel, seveyim mi seni? Yani Gel. Bir sürekli Gel. bir sorunu mu var? Bu? Nasıl ya? bir sorun olabilir ki? Kaşınıyor. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Allah <laughs> Gerçekten ben kedi çok korktum. Annem sen hayırdır korkuyor musun yoksa Korkuyorum. kediden Allah. Bir daha söyle. Korkuyorum. Gördüğü bütün kediler Allah Rüzgar nereye gidiyorsun oradan? Vallahi kediyi peşine takarım ha. Gel buraya. Ben Gitme. Rüzgar yapar bak görürsün. O ne? Ay bir şey söyleyeceğim. Sonbaharın geldiği ne kadar belli. Rüya hatırlıyor musun? İlkbaharda burada seninle yeşilliklerin üstünde yoga yapmıştık. Şimdi sonbahar. Hatta bahar... böyle şeyler vardı. Üfleme çiçekleri vardı. Sana onlardan toplayayım. Evet ama şimdi bak her yer sapsarı. Neden? Parka da bir bakalım mı? Koş bakalım. Gel gidelim. Rüzgar sen de gelmek ister misin? Bak buradan yavaş yavaş geçiyorlar yana. Sana saygıdan ha. Evet. Tabii gitmiyorum. Bu bir rüya. Rüya. Rüya gitme beni Gidebilir miyim? Yani bana Annem bana bakıyor. Anne, gel, bir şey olmaz. Bir şey Gidiyorum. Burada dur. Sakin ol. Benim hesabımı bozma. Düzgünce dur. Kedi kedi. Şimdi... Ben benim bir şey yaparsan seninle bozuşuruz oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Uzaktan böyle konuşuyorsun. Yakındayken arkama saklanıyordun az önce. Ne oldu? <laughs> Parkımız ne durumda acaba? Düşünsene apartman yönetim parkı kaldırmış. Hiç haberimiz yok. Bu suva nasıl rüzgar? Anne yani biliyor musun ben burada bir gün üç tane kedi görmüştüm. Evet kedi yavrularımız vardı. İşte o kedilerden birisi olabilir. Rüzgar yapma. Rüzgar ben korkuyorum. Bu cam ya korkuyorum patlayacak diye bir anda aşağı ineceğiz diye. Ya bana inadına patlarsa yalnız ödünüz kopar. Bir şey yok annem. Garaj var. Garajın Aa, üstü garaj burası. Var. Evet. Daha, Getireyim mi Nasıl görmedin ya? Garajdan girdik böyle sol. Evet garaj değil ya burası. Ne burası? Bak bakalım. Rüzgar sen ne yapıyorsun? Anneciğim buradaki kaydıraktan sakın ama sakın kayın deme. Aa, böcek kayıyor kaydıraktan. Bir anda belgesel ki arkadaşlar biz öyle bir yerde oturuyoruz ki apartmanımızda çok değişik canlılar var. Kedimiz var bir adet. Köpeğimiz yok ama balkonlar etrafımızda bana çok saçma gelen balkonlarda bakılan köpekler var. Köpekler balkonda bakılacak Gidiyoruz hayvan. Gidelim, Gidelim mi eve? <laughs> bir şey söyleyeceğim. Rüya sence balkonda köpek bakılır mı? Bence bakılmaz aşağı atlar ya. Ya onu geçim Çok küçük bir alan değil mi? Yani bence balkon Köpekler için çok doğru bir ya Allah'ın değil. Balkon Küçücük oluyor. bizimki gibi bir ev. Bence köpekler de. Eyvah, buradan taş bana geldi. Bak bahçeli evlerde bahçede bakılabilir yok. ama o balkon. Evet. Bu şu arkadaki köpek. köpek. Bak şurada bir, onun alanı başka. Bak deli. Tok mu? Aç mı tok mu? Şu kedinin önünden nasıl geçeceğiz peki biz? Hadi yürüyün eve. Doğallarınıza bak geliyor. Geliyor. Aslan, geliyor. <laughs> Vallahi aslan gibi geliyor baksana. Rüzgar koşma hayvan korkmadığı gibi bizi korkutuyor. Ne, ne dedi? Ne dur bekle ona yol ver önce. Anne, önce salengoza... o gitsin. Arkadaşlar hayvanlar varsanız hayvanlar bizden sonra. Evet salyangozumuz da, da var. Her hayvanımız mevcut apartmanımızda. Anne, anne yürüyor. Aa. Bak içinde... Bak dur düşüreyim ben onu. Yok be yürümüyor. Neyse. İşte, anne, Oğlum. niye an bu. Annem havlaması garip olandı. Miyav derse sıkıntı yok. Cik cik dersin. <laughs> Hadi yürüyün içeri. Annem gizli geçit değil orası ya. Bizim apartmanın şeylerini Aa gitti. Rahatsız oldu gitti gördün mü? Canım azıcık. Bizi rahatsız edeyen gitsin. Evet bu bir... De mi öyle? Yazık ya. Sıra vedalaşmada. Rüyacım vedalaşmada kimse beni dinlemiyor ya. Okulda mısınız şu anda? Evet. Güldü güldü. Güldü güldü. Okuldan, ay dünyadan okula, dünyadan okula. Bilge'nin annesi babası geliyor. Aşağı indirebilir misin? Ben de gideyim. Yok Selen'cim olmaz. Sen gidersen İpek de gitmek ister. O zaman ben, ben şey anladım. yapamam. Gitmeyeyim. Aynen. Hadi bakalım. Selen sen güzelce İpek'le... E, İpek demişim. İpek'le niye vedalaşıyorsun? Bilge ile vedalaş. Bilge nasıl geçti sence doğum günü? Güzel evet. miydi? Mutlu ayrılıyor musun buradan? çok sevindim. Hadi bakalım ayrılık vakti. Arkadaşlar bugün Rüya'nın doğum günüydü. Ee, nereye girsin? Hayır hayır öyle şeyler yapmayın sakın. Rüya sen şimdi Bilge'yi güzelce indir. Selen olmaz teyzeciğim. Hayır ben istemiyorum. Rüya sen güzelce indir. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Gerçekten geldi. Gerçekten geldi. Yavaş yavaş parti bitti. Vedalaşma zamanı. Arkadaşlar Rüya'nın doğum günü partisi videolarını Başak Sedal kanalından hazırlığını da partinin videosunu da izleyebilirsiniz. Ama Rüya, dur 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 yavaş. Ben, ben şimdi asansörü çağır anneciğim. Bu benim mi? Ne yapıyorsunuz? Asansöre biniyorsunuz. Kaça basacaksın asansöre? Aynen sıfıra basıyorsun. Kapı biraz sert. Birlikte açıyorsunuz kapıyı. Hayır, Şenay teyzene selam söylemeyi unutma. Artı ne diyecektim ya? Hah, hediye için teşekkür etmeyi unutma tamam mı? Bilgecim geldiğin için teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Yine bekleriz tamam mı? Görüşürüz. Selen sen de sağlamak ister misin Bilge? Selu, Bilgu, Bu Böyle değişik antin kutinin çok güzel isimlerini hale getiriyorlar ya. Selum, Bilgum. Hadi asansör geldi hadi hadi. Görüşürüz Bilge kendine iyi bak. İpek, Selen, biz şimdi camdan onlara bakacağız tamam mı kontrol edelim. Bak İpek camdan bakıyor bile. Hani hala çıkmadılar. Annesi gelmiş Bilge'nin ha Bilge de indi. Gel gel İpek gel. Kızlar Bilge gitti. Bakalım Selen birazcık daha bizimle. Sevgili şey, parti malzemelerimiz çok az kaldı. İçeriyi toparladım görmek ister misiniz? Gelin bakalım partinin kalanlarını görelim beraber. Size bir görev veririm. Çıkarabilir misin Hadi dene bakalım. Balonların hepsini biraz sonra patlatalım mı? Ne yapacağız? Hayır. Anneciğim o zaman çevrenizi kirletmiş olmayacak mıyız? Değil Rüzgar sen patlatabilir misin? Anne. Evet. Allah! Başladı bile. Nasıl patlattın? Bantı çıkartırken mi patladı? Evet bantla yapıştırdık bir kısmını. Şimdi diyorum ki size birer tane şey getireceğim. Sonra pat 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 devam edeceğiz. Ne dersiniz? Evet. Rüya ne dersin? Dur bekle bekle bekle. Onları çıkartırken de patlıyor yalnız. Dikkat et. Patlayabilir. Geliyor. Patlatmayacağım. Vaz mı geçtin? İpek e sen oluyor? patlatmak istiyor musun? Buraya sen tane bolon ayırıyorum anne. Neden? E, onları bizde kalsın oynarız. Tamam o zaman. Peki siz de götürmek ister misiniz Selen? Evet. Kaç tane götürmek istiyorsun İpek? Koş seç hangilerini istiyorsan. Evet, koş, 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 koş koş koş. Hepsinden bir tane vereyim. Şimdi. Hepsinden birer tane aldın. Aynen bence de Selen. Ne dersin? Rüzgar sen patlatabilir misin? Patlamıyor çok sağlam bu balonlar. Hadi Selam bekliyorum. Al bakayım sen denem. Şey ya bir şey söyleyeceğim. O yüzden Selam biz patlatmayalım en iyisini <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım parti malzemelerinden kalanın Poşetlerinizde neler var bir onlara bakalım mı? Anne yarışmaya var mısın? Ne yarışması? <laughs> Nasıl yani? Anlamadım ki ben. Ben şimdi bunları alıyorum ya. Bunlar evde kalacak. Ama eğer patlattıklarım ben patlasın kalanları sen de topla ne dersin? Hayır. Yapalım mı bu yarışmayı? Hayır. Tamam. Tamam mı? Aynı anda başlayacağız. 1 2 iki...